Gülben Ergen'in müzikal cehaleti sizi kastı mı?
E kastı.
Ha! Bana bir- peki Gülben Ergen'e solist diyebilir miyiz?
Hadi onu da deyin be.
Ona solist dersek size nasıl tarif edeceğiz?
Onu da, onu da deyin de bu program on beş dakika erken bitsin. Hadi deyin.
Ne oldu, kesiyorlar mı?
Hayır deyin, bir, bir deyin bakayım, onu da deyin.
Ay Gülben Ergen'i mi seviyor bunlar?
Yok, diyor ki dede kalkayım gideyim diyor yani. Hani sistem yapıyor yani.
Ha onu e, git güle güle.
O da mı solist?
Tamam.
Ne esi be? O da mı solist?
Pınar Elçe ne kadar solisti o da o kadar solist.
Ya bir dakika dur be. O da mı solist?
Anam anam.
Haydi.
E çok sevdiğim bir kız da işte bir şey diyemiyorum.
Ya bırak, sev, ben de seviyorum. Ya sevmiyorum. Bırak onu. Sanatında o da mı solist? Efendim? Şimdi
Adana aradan çık, ses gelmiyor.
bu bazı şeylere evet dediğiniz zaman işin rengi şekli şemali değişiyor ya.
Adana.